Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan yine tatmin olmadı. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, faz üç sonuçları bugün açıklanan TURKOVAC için Sözcü gazetesine verdiği röportajda kullandığı ifadelerle herkesi şaşırttı. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serhat Ünal ve Profesör Doktor Mine Durusu Tanrıöver, TURKOVAC'ın faz üç sonuçlarını açıkladı. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan açıklanan sonuçlar için Sözcü gazetesine konuştu. Daha önce TURKOVAC için önümde veri olmadan kimseye yaptırın diyemem açıklamasında bulunan Ceyhan, bugün de açıklanan verileri beğenmedi. Profesör Doktor Tanrıöver, bin yüz seksen iki gönüllü üzerinde çalışma yaptıklarını belirtti ve bu aralar analizden elde ettiğimiz bilgiler ışığında şunu net söyleyebiliriz. TURKOVAC en az CoronaVac kadar güvenli ve etkili bir aşıdır. Ancak güvenlik, etkinlik ve fizibilite çalışmalarının halen devam ettiğini bir kez daha belirtmeliyim dedi. Bunun üzerine Ceyhan, hiç yoktan iyidir diyelim ama projenin başında kırk bin sekiz yüz vakayla çalıştıklarını açıkladılar. Açıkçası bin yüz seksen iki vaka bilimsel anlamda uluslararası bilim dünyası için bir anlam taşımaz sözleriyle herkesi şaşırttı. Ceyhan ayrıca Profesör Doktor Kara ile ilgili Ateş Bey benim yanımda çalışan bir öğretim üyesi. Hayatında aşı ile ilgili hiçbir faaliyeti olmadı. Açıklamalarını ciddiye almıyorum yorumunda bulunmuştu.